Merhaba arkadaşlar, Anlatan Adamlar'ın bu bölümünde size aracınızın ikinci el değerini arttıracak, size çok ucuza mal olup satarken bayağı değer getirecek, hatta belki bedavaya mal olup satarken değer kazanacağınız tavsiyelerden bahsedeceğim. Bu videonun içinde 5 ana tavsiye vereceğim ve bu 5 ana tavsiyeye uyduğunuz takdirde aracınızın değerini oldukça arttıracaksınız. Bu videodaki bilgileri size aktarmamız için de konuyla aslında çok alakalı olan VavaCars bize sponsor oldu. VavaCars aracınızı çok hızlı ve kolay bir şekilde satmanızı sağlayan bir platform aslında. Petrol Ofisi ile işbirliği olan güvenilir bir kurum ve İstanbul'da 8 merkezleriyle çalışmaya devam ediyorlar ve ilerleyen zamanlarda da hem başka şehirlerde hem İstanbul'un içinde bu merkezlerin sayısını arttırmayı amaçlıyorlar. Zaten çoğu merkezleri de şu an petrol ofisi istasyonlarının içinde yer alıyor. Ama aynı zamanda mobil araç alım uygulamaları adresinizde VavaCars ile hiç uğraşmadan aracınızı satabiliyorsunuz. Zaten videonun ilerleyen bölümlerinde onlara dair daha çok detay vereceğim. Bu verdiğim tiyolarla onların arasındaki bağı aslında daha iyi anlatacağım. Ama aynı zamanda şu an göz gezdirmek isterseniz linklerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan VavaCars'ın internet sitesine gidip bir göz gezdirebilirsiniz. Videonun girişinde anlattığım gibi aslında aracınıza çok basit şeyler yaparak aracınızın ikinci el değerini arttırmak oldukça mümkün. Zaten aranızda beni takip edenleriniz biliyorsunuzdur. Diğer aracım konusunda oldukça özenliydim ve o aracın ikinci el değeri neredeyse seneler içinde hiç düşmedi. Aynı şeyi korumayı başardım. Tam tersi bu aracımı bilenleriniz de yine biliyordur. Bu aracın önceki sahibi bunlara hiç dikkat etmemişti. Bu yüzden sırf videolarını çekebilmek için bu aracı ona göre aldım. İşte arada nasıl farklar olduğunu, neler yaparsanız bu konuda aracınızın karını maksimum seviyeye çekebileceğinizi 5 ana başlıkta anlatacağım. Bu tavsiyelerden ilki zaten araca baktığınızda ilk gördüğünüz yer olan dış tarafının bakımı, yani yıkama, pasta, ciladan bahsediyorum. Kendinizi arabayı satın alacak kişinin yerine koyun. İlk arabayı görmeye gittiğinizde gördüğünüz şey doğal olarak dış görünüş oluyor, boyası oluyor ve bu tabii ki alıcının gözünde çok önemli bir etken. İlk gördüğünüzde araba çok hoşunuza gidiyorsa aslında bilinçaltınızda bir yere bu arabayı almak istediğinizi koyuyorsunuz. Ve daha sonrasında arabanın belli sıkıntılarını kontrol ederek tam olarak alıp almayacağınıza karar veriyorsunuz. Bu yüzden dıştan nasıl göründüğü arabayı fonksiyonel olarak hiç etkilemese de çok önemli bir etken. Ve pasta, cila, yıkama dediğimiz şeyler de gerçekten hiç pahalı olmayan şeyler. 300 lira ile 750 lira arasında bir yerde arabanın yıkama, pasta, cilasını halledip arabayı yepyeni görünür bir hale getirebiliyorsunuz. Özellikle aracınızın boyasında oksidasyonlar başladıysa, eskimeye başladıysa, boya matlaşmaya başladıysa çok ciddi bir fark yaratıyor. O kadar büyük bir fark yaratıyor ki bu harcadığınız 300 ile 700 lira arasındaki para size 2000-3000 lira olarak geri dönebiliyor. Çünkü dediğim gibi bilinçaltına alıcının bu arabayı almak istediğini kodlamış oluyorsunuz. Dahası bunu illa başka bir yerde yaptıracaksınız diye bir şey de yok. Bu uygulamaları tamamen kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten bahsettiğim gibi bu araçla çektiğim videolarda ilerleyen bölümlerde bunu nasıl yapacağınıza dair bir şey de çekeceğim. Böyle yaparak karınızı iyice arttırabilirsiniz ve çok az bir para harcayarak çok ciddi bir geri dönüş alabilirsiniz. İkinci vereceğim tavsiye de tamire ihtiyacı olan ufak tefek yerlerini tamir ettirip satmanız, alıcıya bırakmamanız. Çünkü her zaman alıcının kafasında bir şey olacak. Ben bu arabayı alacağım Ve kendim zaman harcayacağım, para harcayacağım. O yüzden muhtemelen o tamirin ederinin 1,5 katı fiyattan düşmeye çalışacaklardır. Ama eğer bu tamir sizin kendinizin yapabileceği ya da bir ustaya götürdüğünüz zaman çok ucuza hallolabilecek basit bir tamirse size ciddi miktarda para kazandıracaktır. Tamiri 300 lira olan bir hasar aslında siz satarken arabanıza 500-600 lira zarara mal olacaktır. Çünkü bu konudan pazarlık yapılacaktır. Dahası eğer alıcı bu hasardan haberdar değilse arabaya ekspertiz yaptırdığınızda aracın hasarı ortaya çıkarsa sizin dürüst davranmadığınız fikri aklınıza yerleşecektir ve bu aracın başka sıkıntılarının da olabileceğini düşünerek aracın fiyatından iyice kırmaya çalışacaktır ve size olabildiğince az para vermek için uğraşacaktır. Böylece arabayı satmak istediğiniz fiyatın 1500-2000 lira altına satmak durumunda kalacaksınız. Ve bu da tabii ki istemediğiniz bir durum olacaktır. Bu yüzden elinizden geldiğince kendinizin yapabileceği basit tamirleri kendiniz yapıp ya da ucuza hallolacak şeyleri bir ustaya tamir ettirip aracınızı böyle satmakta fayda var. Vereceğim üçüncü tavsiye de aracınızın orijinal parçalarını tutmanız. Kimse stepnesi ya da krikosu kayıp bir araba almak istemez açıkçası. Bunun sebebi bunları sürekli kullanacak olmanız değil, aşırı işinize yarayacak şeyler olması değil. Bunların kayıp olması alıcıya bir güvensizlik hissi veriyor ve aracın başına bir şey geldiğini varsayıyor direkt olarak. Bu parçalar kayıp olduğu zaman otomatik olarak alıcı araçta bir şeylerin yanlış olduğunu, bir kaza olduğunu, bir noktada kaybolduğunu varsayıyor. Ve benim aklıma gelen en iyi örnek açıkçası kilitli bijon. Kilitli bijonlar kullanışsız olduğu için çoğu arabada çıkartılıyor. Özellikle jantlarınızın zaten çalınmayacağı ortamlarda kilitli bijon kullanmak çoğu kullanıcıya kullanışsız gelebilir. Bu yüzden bunu çıkartıyorlar ama bu kilitli bijonlar kaybolduğu zaman doğal olarak alıcıda bir kuşku yaratıyor ve diyor ki bu bijonlar bir şekilde zorla çıkartılmış ya da araba kaza geçirmiş, bu yüzden jantlar değişmek zorunda kalmış ve kilitli bijonlar atılmış gibi bir algı yaratabiliyor. Durum bu olmasa bile. Bu yüzden orijinal parçalarınıza dikkatli bakmak, kaybolmamalarını sağlamak aslında pazarlık konusunda size bayağı bir avantaj sağlıyor. Alıcı bunlar kayıp diye pazarlığa girişemiyor açıkçası. Bu konunun devamı olarak modifiye severler için de modifiye yaptıktan sonra çıkardıkları orijinal parçaları yine atmamaları en büyük tavsiyem. Çünkü bu yine alıcıya kaza yapıldığı için modifiye yapıldığını değil, siz istediğiniz için modifiye yaptığınızı gösteriyor. Orijinal parçalarını göstererek de hem modifiyeli araç alıcılarına hitap etmiş oluyorsunuz, hem de aracı stok olarak kullanmak isteyen alıcılar da parçalarla beraber arabayı alıp aracı eski haline çevirebiliyorlar. Bu sayede aracınızın fiyatının düşmesini engellemiş oluyorsunuz ve aynı zamanda da aracınızın çok daha kolay satılmasını sağlamış oluyorsunuz. Vereceğim dördüncü tavsiye aslında bir tavsiyeden ziyade gerçeği göz önüne koymak olacak. Aracınızı ne kadar hızlı satarsanız o kadar az zarar edersiniz aslında. Türkiye'de sadece enflasyonu göz önünde bulundurduğunuzda bu ay 100 bin lira eden nakit paranız önünüzdeki ay 98.500 lira ediyor. Yani bir ay bekleyerek ciddi bir miktarda para kaybediyorsunuz. Aynı şekilde arabaya baktığınız zaman bu ay 100 bin liraya satabildiğiniz arabayı önümüzdeki ay 102 bin liraya satabilmeniz gerekiyor ki aynı değerde parayı elinizde tutmuş olun.
Doları, altını, bunlardaki artışı zaten göz önüne koymuyorum bile. Bu yüzden istediğiniz parayı ne kadar hızlı, ne kadar çabuk alırsanız karınız o kadar fazla olacaktır bu durumdan. Üstüne üstlük acil paraya ihtiyacınız varsa bu acildir zaten. Bunun üzerine denecek çok bir şey yoktur. Aracı bir an önce elinizden çıkarıp elinize sıcak para almak istiyorsunuz demektir zaten. Bu yüzden aracınızın değerini iyi belirlemeniz çok önemli. Değerini doğru belirlerseniz aracınızı çok daha hızlı bir şekilde satabilirsiniz ve aracınız ya da paranız değer kaybetmeden bir an önce elinize sıcak para alıp bunu isterseniz yatırma, isterseniz işinize, isterseniz ailenize harcayabilirsiniz. Bu para değer kaybetmeden önce. Açıkçası bu da bizi tekrar VavaCars'a geri getiriyor. Aracınızın değerini merak ediyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak hemen aracınızın değerini öğrenebilirsiniz. Bundan sonra gelecek aşama ise aracınıza bakılması gerekiyor. Bu konuda da size bedava ekspertiz hizmeti sunuyorlar. Aracınızı götürüyorsunuz ve bedavaya ekspertizini yapıp size aracınızın durumu hakkında da bilgi verip verdikleri fiyat teklifini buna göre güncelliyorlar. Arabanız ne kadar iyi durumdaysa o kadar iyi bir teklif alıyorsunuz. Aksi takdirde çok kötü durumdaysa da teklif buna göre aşağı doğru inmeye başlıyor. Bu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde de çalışmaya devam ediyorlar. Ama tabii ki çalışmaya devam ederken hijyen önlemlerini kat ve kat arttırmış durumdalar. Tüm kurallara uyuyorlar. Bütün merkezleri tamamen dezenfekte ediliyor. Üstüne size maske, eldiven, dezenfektan temini yapıyorlar ve bu sayede hiçbir aksamaya uğramadan çalışmaya devam ediyorlar. Aracınızı satın almaları için de bazı kriterleri var. İlki aracın maksimum 140 bin kilometrede olması. 140 bin kilometrenin üzerindeki araçları almıyorlar. İkincisi de aracın ağır hasar kayıtlı olmaması, hava yastığı açmamış ya da değiştirilmemiş olması. Bu kriterlerin detaylarını da web sitelerinden okuyabilirsiniz. Aynı zamanda evinizden, işinizden çıkmadan VavaCars mobil araç alım sistemi adresinizde VavaCars ile hemen randevunuzu alıp sürecinize başlayabilirsiniz. Ve başka çok büyük bir artısı da bu sistemin çok kolay olması. Fiyat konusunda anlaştığınızda hesabınıza hemen paranız aktarılıyor ve aracınızı satmış oluyorsunuz. Bu yüzden tavsiyem mutlaka bir göz gezdirmeniz olacaktır internet sitelerine. Aldıkları araçları ne yapıyorlar diye ben de merak ettim açıkçası. Merak ediyor olabilirseniz sizden aldıkları araçları bayilere satıyorlar ve kendi anlaşmalı bayileriyle bu şekilde ortak çalışıyorlar. Beşinci vereceğim tavsiye aracın bakım ve tamir belgelerini düzenli bir şekilde bulundurmanız. Bir dosyaya sahip olduğunuz zaman tabii ki aracın bütün bakımlarının yetkili serviste yapılması çok önemli bir artı. Ama durum bu değilse bile aracınızın her bakımını yaptırdığınızda faturanızı bir dosyanın içine koyarsanız hem aracınıza ne kadar iyi baktığınızı gösteren bir belge olarak bu kalıyor, hem de aracınıza yıllar içinde aslında ne kadar para harcadığınızı alıcıya göstererek bu konuda bir pazarlık payı oluşturmuş oluyorsunuz. Araca bu kadar iyi baktığınız zaman alıcı çok daha güvenli bir şekilde arabaya bakıyor ve bir an önce bu arabayı alıp kimseye kaptırmadan evine götürebilmek istiyor. Çok basit bir şekilde bu belgeleri çöpe atmak yerine bir dosyaya koymak kısacası size hem para hem satarken kolaylık hem de kendiniz de geriye dönüp baktığınızda arabanızın bakımları neden iyi yaptığınızda bir kanıt olarak kalıyor. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bunlar bize destek oluyor açıkçası videoları çekerken. Aynı zamanda sizin araç satarken bir tüyonuz var mı? Bunu da aşağı yorum olarak yazarsanız başka insanlar da faydalanabilir. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.